Oy bu ne? Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çantamı düzenleyeceğiz. Haydi gelin başlayalım. Çantam bu. Ve bunlar da çantamın içindeki şeyler. İlkiyle başlayalım. İlki, ilki bu Minecraft squishy'si. Kendisi güzel bir squishy. Böyle kendisinin üzerine böyle karakterler koyuyorum. Simon'u koydum az önce. Böyle sıkılabiliyor. Squishy'ler zaten sıkılabilen oyuncaklardır. Ve kağıttan yapabiliyoruz onları. Ben de kağıttan squishy'ler yaptım. Bir sürü hem de. Bir sürü kağıttan squishy yaptım. Neyse. Şimdi bunu buraya koyalım. Şöyle. Gir bakayım. Lan çıktı. Soktum tekrar. Hadi. Hadi hadi hadi. Girebilirsin. Bant yüzünden parlıyor bence. Hadi gir. Dibinde kaldı. Şu an çanta boğuluyor. Hadi be, hadi be. Hadi. Ben kamerayla vuruyorum bunları şimdi. Aha oldu. Lan buradan yırtılmış. Orada bir sorun yok. Çok fazla bir delik değil. Sadece biraz görüntüyü bozuyor. Çantaya ilk şeyi koyduğumuza göre şimdi çantaya ikinci şeyi koyma vaktimiz geldi. Ben neden takıla takıla konuşuyorum? İkincisi Küp Arda squishy'si. Benim squishy'm küçük e, X. Benim yaptığım en iyi squishy bu. Yani yaptığım squishy'lerde birinci sırada. En iyi squishy bu oldu. Kendimi yaptım. Kendimi squishy olarak yaptım. Neyse bunu da içeri koyalım. Koydum. Üçüncüsü bu Tanır kart squishy'si. Fazla yumuşak değil çünkü içinde az pamuk var ama yine de sıkılabiliyor. Bunu da koyalım. Üçüncüyü koymuştuk. Dördüncüdeyiz. Simon kendisi bir squishy değil. Sadece bir tane oyuncak. Kağıt oyuncak kendisi. Simon kağıt oyuncağı. Kendisini de bir aralarda kullanıyor. Bunu da koyalım. Ve son olarak beşinci. Clocker squishy'si. Clocker'ın kafasını squishy olarak yaptım.
Böyle. O da sıkılabiliyor. Biraz sert ama olsun. Ve artık çantamı toparladık. Böyle çantamı toparladık. Locker gibi. İşte içi de böyle. Ne yapıyorsun lan Simon? İşte çantam böyle oldu. Çantamı düzenlediğimizde çantam böyle oluyor. Şurada bant var. Çıkmasın diye. İçindeki şeyler çıkmasın diye e, ba- birbirlerine bağlı olmayan taraflara bant yapıştırdım. O şekilde bu içindeki şeyler çıkmıyor. Ve çantamı bu şekilde düzenlemiş olduk. Çantamı şimdi şuraya koyup videoyu bitireyim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.